Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan ücretsiz abone olabilirsiniz. Sıradaki örneğimiz ikili yelpaze örneği arkadaşlar. Bugün size bu güzel modelin yapılışını göstermek istiyorum. Yeşil ipimi iğneme geçirdim ve hemen ilk düğümümü atıyorum. Tekli ipimi önden, çiftli ipimi arkadan düğümümüzü atarak başlayalım. Şu fazlalık ipimizi hemen keselim. Öyle devam edelim. Düğümümü attım. Ortada bir tane zürafa bırakarak ikinci zürafaya tekrar düğüm atıyorum. Şu kadar yeterli. Ve tekrar ilk zürafama geri dönerek bir düğüm daha atıyorum. Yuvamın içine düğümümü atıyorum ve şu kadar büyüklükte bir tane pırpır yapıyoruz. Üstüne dönüyorum, dibine iniyorum ve bir tane sinek kanadımız oluştu. Bu şekilde yuvamıza dört tane sinek kanadı yapacağız. Hemen dördüncü sinek kanadımı da yapayım. Size göstereyim yeşil kısmımızı. Ve son düğümümü iki kere dolayarak burada ipimizi kesiyoruz. Yeşil kısmımız bitmiştir arkadaşlar. Şu şekilde. Hemen yine iğnemize farklı ipimizi geçirelim. Ve yelpazemizin bir tanesini yapalım. İlk baştaki sinek kanadımın üstüne hemen düğümümü atıyorum.
Yine şu fazlalık ipimizi keselim. İkinci sinek kanadına da düğüm atarak buraya bir tane yuva oluşturacağız. Tekrar ilk sinek kanadıma geri döndüm. Düğümümü attım ve yuvamın içinden iğnemi geçirerek bir düğüm de buraya atıyorum. Bu yuvamıza uzun pırpırlar yapacağız arkadaşlar. Ne kadar uzun? Hemen göstereyim. Şu kadar yeterli. Şu şekilde. Bu şekilde yuvamıza sekiz tane pırpır yapacağız. Önce boyunu ayarlıyoruz. Düğümümüzü öyle atıyoruz arkadaşlar. Yoksa biri büyük, biri küçük olur. Modelimiz güzel olmaz. Aslında ben bu örneği, bu iğne oyası modelini yeni başlayan arkadaşlarımız için daha uygun görüyorum. Yani daha kolay. Çok fazla ip kesme de yok. Hızlı ilerleyen bir model. üç, altı, yedi ve son pırpırımızı yapalım. Ve sekiz tane pırpır yaptık. Şimdi son pırpırımızın üstüne düğümümüzü atıyoruz ve modelimizi ters çeviriyoruz. Her bir pırpırımızın üstüne düğüm atarak zürafa yapıyoruz. Şu şekilde, bu şekilde devam ediyoruz. sekiz tane pırpırdan başladım. Üstüne döndüm ve her pırpırımın üstüne zürafa çekerek yedi tane göz oluşturmuş oldum. yedinci son gözümü yaptım ve son gözümün üstüne düğüm atarak düzünü tekrar çeviriyorum.
Hemen en başa bir tane pırpır yapıyoruz. Dolanmasa şaşardım. En başa bir pırpır yaptım. Üstüne düğümümü attım ve dibine geri indim. Yani gözümün üstüne bir tane sinek kanadı yapmış oldum. Tekrar hemen yanındaki gözüme düğümümü atıyorum. Yine aynı işlemi burada da uyguluyorum. Pırpır yapıyorum. Üstüne dönüyorum ve dibine geri iniyorum. Tekrar yanındaki zürafaya düğümümü atıyorum ve bu şekilde her gözümüzün üstüne birer sinek kanadı yapmış olacağız. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. yedi tane gözümüz var. yedi gözümüzün üstüne de yedi tane sinek kanadı yapıyoruz. Ve böylelikle ikili yelpazemizin bir tanesini yapmış olacağız. Son sinek kanadımı da yapıyorum. Sonunda yine iki düğüm atıyorum ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, ilk yelpazemizi yaptık. Şimdi hemen yanındaki yeşil kısmımızın üstüne yine farklı renkte, renk uyumuna da dikkat edersek daha iyi olur.
Farklı renkte ipimi bağladım. Yine ilk yelpazemizde yaptığımız işlemin aynısını burada da yapıyoruz. Sayıları aynı ve büyüklükleri aynı. Eşit derecede olacak. Şu şekilde arkadaşlar, ikinci yelpazemizi ben kamera arkasında yapacağım ve bitmiş halini size tekrar göstereceğim. Evet, ikinci yelpazemi de yaptım. Şu şekilde ayrıntılı bir şekilde size anlattım arkadaşlar. Arasına da şu şekilde sinek kanatları yaptım. Direkt zürafanın üstüne böyle daha uygun buldum. Yani hem yelpazemize de uyuyor ama siz istediğiniz bir ara sırayı arasına koyabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, siz de modelimi beğendiyseniz videomun altından beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hayırlı günlerde kullanın.